beş Nisan'da buradan da ilk müjdesini verelim. beş Nisan'da Kemal Gülen'le birlikte sunacağımız muhteşem bir program olacak. İ J A. Ee, yani bizim birlikte kurduğumuz mülteci gazetecilerin, ülkelerinden çıkmak zorunda kalmış gazetecilerin kurduğu İ J A adlı bir dernek var, bizim derneğimiz. Bu derneğin düzenlediği bir program olacak. Avrupa saatiyle yirmi birde, Türkiye saatiyle yirmi üçte, New York saatiyle on beşte olacak. Birlikte daha güçlüyüz programı işte o programda.
Hı.
Muhteşem bir hazırlık var şu anda. Aylar öncesinden hazırlanıyor ve şu an hummalı bir faaliyet var. Bugüne kadar neler yapıldı medya anlamında? Bugün neler yapılıyor ve bundan sonra neler yapılacak ve bundan sonra neler yapılacağı içerisinde bir sürü müjde var. Bir sürü müjde var. Duyduklarında izleyiciler helal olsun nihayet diyecekleri müjdelerde buluşacaklar ve duyacaklar.